Herkese merhaba. Fiat Doblo 1.3 multijet aracımızın partikül filtre temizleyicisinden koyduk. Şu an egzoz çıkışını görüyorsunuz. Araba henüz tam ısınma aşamasına gelmedi. 89-90 dereceyi bekliyoruz. Bir gün öncesinde de Fiat Linea'nın WÜRT uygulamasını yaptık. Onda da EGR fark temizleyicisini koymuştuk. Onun da videosunu yayınlayacağım. Arabanın çekişi, performansı, gaz yemesi çok güzel bir şekilde arttı. Arıza ışığı veriyordu. Bu araçta da arıza ışığı veriyordu. Arıza ışığını bunda da söndüreceğiz inşallah. Şu an motorun sıcaklık aşamasına gelmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi çıkıştaki dumanın rengi olması gerektiği gibi. Bunu tamamıyla attıktan sonra tabi arıza ışığıyla birlikte performans olarak da bayağı bir güç bekliyoruz aracımızdan. WÜRT'ün ürünlerini ben de sizin gibi bayağı bir düşünceyle almıştım ama uygulamamız gayet güzel geçiyor. Tabi burada egzozdan boğulacağım. O yüzden şöyle birazcık yer değiştirelim. İşlemimiz bittikten sonra video ile ilgili tekrar yeni bir yayın yapacağız inşallah.